Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta Herobrine Chamber oynayacağız. Arkadaşlar zaten maç başlıyor. Yani maç başlıyor diyorum. Başlıyor. Maçın diyorum ya. Yine oyunun ortasında anlatacağım ben size. Böyle başlıyor bu arada. Herobrine bize görevler verecek. O görevleri tek tek yapacağız. Yani bu kadar basit. Daha iyi anlayacaksınız. Hedefe isabet ettireceğiz şimdi. Nerede hedef? Bir dakika. Hop. Aa, atamadım. Tamam. Arkadaşlar savaşacağız şimdi de. Vurma vurma. Ama vurma. Güzel, beni kurtardı. Aa, öldüm. Arkadaşlar kazanınca, yani puan alınca ding diye ses geliyor. Zaten az önce gördünüz. Şu an biz ikinci turdayız ve 30 tane tur var. Eğer böyle yavaş giderse, ya pardon, eğer böyle hızlı giderse, yavaş diyor. Eğer böyle hızlı giderse turlar hepsini çekeceğim dediğim, hepsini videoya koyacağım. Ama böyle arkadaşlar 15'ini falan oynarım büyük ihtimalle. Çünkü video çok uzun olur. Şöyle 10 dakika falan yeter. Arkadaşlar bu videodan tekrar çekeceğim. Kardan adam yap. Hepsini bir toplayalım. Şunu da kıralım. Bir dakika, hiç şey gelmedi mi? Aa, ben niye yapmadım? Bir saniye. Arkadaşlar koymam lazım. Ya yapamadım onu. Süt sağ ve iç. İç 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 iç. Tamam arkadaşlar. Örslerden kaç. Aa, en sevdiğim. Arkadaşlar bu en sevdiğim arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir cümle oldu? Arkadaşlar bu en sevdiğim arkadaşlar. Şöyle havaya bakacaksınız. Bunda tek sır havaya bakmak. Evet, sadece eğil. Ha hayır, eğildik mi? Eğildik değil mi? Tamam, şu an. Hello. Ne kıracağız? Meşe. Nerede meşe, nerede? Şurada. Kırmam lazım, ben kırayım. Okları bitir. Arkadaşlar yapamadık onu. Yapınca zaten şöyle bir ses gelecek, bakın. Böyle ding diye bir ses gelecek. Puan, en çok puan alan birinci oluyor. Yani şurada ilk 3 var şu an. İlk birinci şu an Burak Reis 57 diye. Patlayıcılardan kaç. Hayır. TNT'lerden yani TNT'lerden. Arkadaşlar bunda köşede duracaksınız yani püf noktası bu. Yalnız köşeye de atabilir. Köşeye de atabilir. Güzel. Yani illa köşeye atmıyor diye bir şey yok. Burada yani dropper mı deniyordu ona. Böyle suya atlayacaksınız. Ya atlayamadım. Yapamadım, puan gelmedi. Burada durmayacağız burada da. Splash burada İngilizce söylüyor ama ben anlamadım. Şöyle basınca yeri boşluk oluyor. Sen düş, sen düş, sen düş. Hayır, hayır düştüm ya arkadaşlar, böyle birilerini düşürmeye çalışıyorsunuz yani adamları. Şu an 11. turdayız. Galiba çekerim ya arkadaşlar. 30'unu da çekeriz yani. 30'unu da çekerim dedim. Zaten şu an videodayım da. Hepsini videoya koyarım büyük ihtimalle. Yani hepsini çekip kırpabilirim de. Ama yok ya, hepsini koyarım büyük ihtimalle. Hızlı bitiyor, şu an 11'deyiz.
Nerede? Şurada. Tamam. Geldik. Kedi sesi geliyor burada da. Nerede bu? Burada. Aa, hepimiz yanlış yaptık. Renk maçı bu ne? Arkadaşlar bunu ilk defa görüyorum. Ben de bu arada ikinci defa oynuyorum yani. Videodan önce bir denedim. Gerçekten çok güzeldi. Ben de paylaşmak istedim zaten. Anca koşuyoruz. Bu ne ya? Galiba en çok gittiğim yerden renk oluyor değil mi? Aynen. En çok mavi yapmamız lazım arkadaşlar. Merdiven zirvesine çık. Hayır vurma vurma. Çıkayım lütfen, çıkayım ya. Arkadaşlar herkes birbirine vuruyor. Çıkmamız lazım zirveye. Evet, demir. Hayır. Vurmayın vurmayın. Ay koyamadım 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 ya. Tamam aldım puan. Ne yapacağım? Fener. Bu nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar unuttum bir saniye. Şöyle koy. Bir şeyler atacağım. Nasıldı bu? Unuttum. Gerçekten unuttum. Neyse lava atla demiş. Onu yapamadık. Hop. Denk sesi <laughs> geldi. En kolay lava at. Ah! Hayır. Aldılar ya. Arkadaşlar elması buldular. Bir dakika, biraz bir tane daha mı var? Böyle bulunca bir tane daha oluyor arkadaşlar. Şöyle bu arada arkadaşlar daha dün değil ondan önceki gün, yani 2 gün önce 35 aboneydi kanalımız. Ama şu an 33 abone. Gerçekten bu olay benim canımı çok sıktı. Yani istediğiniz içerikleri de çekiyorum. Minecraft istiyorsunuz, Zula istiyorsunuz. Ama sarı. Sarı tamam aldım. Şimdi yani rakiplerini öldür. Hayır bir saniye. Konuşamadım ya, bir şey diyecektim. Al bakalım, AFK bu. Aa öldü zaten. Öldür. Bir dakika, bende mi pink var? Ha paintball. Bunu paintball diyorum. Paintball. Arkadaşlar böyle öldüreceksiniz adamları. Çok eğlenceli bu. Hayır. Öldüm ya. Puan 10 puandı bu. Kazansam güzel olurdu. Aynen arkadaşlar şu an 21 oldu. Ben hepsini videoya koyarım. Hatta video biraz kısa bile olabilir yani. Çok hızlı bitiyor. Ya mutlaka sizde Minecraft varsa bilgisayarınızda mutlaka bu modu oynayın. Gerçekten acayip öneriyorum. Acayip öneriyorum. Hayır düşme. Bunda da adamları itip yere düşüreceksiniz. Hadi. Hayır vurma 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 vurma. Vurma vurma. Hayır. Düşmeyeceğim. Hayır bu beni düşürecek. Ne oluyor? Hayır. Ya ama neyse ben yine galiba puan kazanıyorum. Herkesin puanı gözükmüyor ya. Neyse. Sadece ilk üçe girenlerin Arkadaşlar parkur tamamlanmış. Ben direkt koştum. Gerçekten çok zor parkur. Tamamlayabilen olmadı. Kimse yapamadı. Neyse sadece koş. Aa bu da en sevdiklerimden bir tanesi. En sevdiğim örslü olan ama. Arkadaşlar koşacaksınız, böyle yerler kırılıyor. Hayır.
Hayır. Kazanacağım. Bunu kazanacağım. Aa, Space'e bastım. Olmadı ya. Space çalışmadı arkadaşlar. Bir tek bu mu kaldı? Hayır, 3 kişi var. Hayır, beni sayıyor. 2 kişi var pardon. Yine kardan adam. Bir saniye, bunu çözeceğim bu sefer. Kır bunu. Arkadaşlar bu hep karşıma geliyor. Şöyle koyacağız. Bir tane de şuraya. Bir tane buraya. Aa, yaptım. Tamam. Böyleymiş arkadaşlar. Hep aklımdaydı bu. Ama yapamadım bir türlü. Evet, zirveye çık, zirveye çık. Vurma. Ya bir kez de ben çıkayım şuraya. Adam çıktı. Çıktı. Hedefe isabet et. Bu da en kolaylardan biri. Bir dakika. Şimdi en kolay dedik. Tamam. Koyu mavi. Bir dakika. Alayım. Koyu mavi hangisi? Arkadaşlar ben renk körüyüm ya. Arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim tekrardan. Bir kez söylemiştim. Ben renk körüyüm. Şöyle. Aa, öldürdüm. Savaş. Vurmayın. Tamam, herkes birbiriyle savaşsın. Gel buraya, gel buraya. Öl, öl. Nasıl ölmedi ya? Gerçekten onun ölmesi lazımdı arkadaşlar. Şu an bitti. Aynen. Arkadaşlar 30'da 30 en sonuncusu buydu. Yani galiba bitecek değil mi? Süre 9, 8, 7. Süre de var arkadaşlar bu arada. Zaten tam şurada bakın round yani tur yazıyor 30'da 30. Süre de orada yazıyor. Ve bitti arkadaşlar. Evet. Herobrine Chamber bu kadardı. Herobrine teşekkürler görevlerin için. Kim kazandı? Reis alt alt 75 kazanmış 21 puanla. Kendi puanımı keşke görebilsem arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Evet. Reis alt 75. Arkadaşlar Herobrine de burada oturuyor. Bizi izliyor. Bu video bu kadardı. Aa, burada bir şey var. Neyse, videoyu ben bir türlü kapatamadım. Bağlantıyı kes diyelim. Şöyle arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Yani kesinlikle sizde Minecraft varsa kesinlikle siz de oynayın. Acayip güzel. Benim sürümüm 1.8.9 bu arada. Yani 1.8.9'da oynayabilirsiniz rahatlıkla. Öbür sürümleri bilmiyorum ama büyük ihtimalle öbür sürümlerde olmaz diye düşünüyorum. Yani bu video uzun olacağını düşünüyordum ama 8 dakika oldu. Neyse. Dediğim gibi izlerken keyif aldıysanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın da bunun aynısı gelecek arkadaşlar. Yarın da Herobrine Chamber gelecek. Yani ama yarın böyle, bugün böyle bir açıklayıcı gibi bir video oldu, böyle tanıttım biraz bu modu. Yarın birinci olmak için oynayacağız. Neyse, umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Üçüncü söyleşi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.